Getirdiniz. Gölcük Köy Muhtarı olarak hayvanlarımızın su ihtiyacını karşılayabilmek için sondajla açılan bir kuyu açtık. Havuzlar yaptık. Maalesef Gölcük Köy, Arin Gölü dediğimiz Gölcük Köyü'nde köy göl olarak kilometrelerce çekilmiştir. Her sene de çekilmeye mahkum kalıyor. O nedenle köylü olarak biz hep birlikte bir karar aldık. Bir merada hayvanlarımızın su ihtiyacını giderebilmek için sondajla açılan bir kuyu, havuzlar yaptık. Köylü olarak bu karara hep herkes de bana destek verdi. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Arin Gölü kurudu. Toz duman toprakta başka bir şey kalmadı.
Getirdiniz.